12 Kasım Çarşamba. Yaklaşık bir hafta süredir balık alamıyorduk. Sert esen doğu rüzgarlarından dolayı deniz soğuğu vardı. Çok şükür bugün lüferlerimize kavuştuk. Bu gece 3 lüfer, 6 çinekop kandırdım. Lüfer boyları gayet güzel. Cetvelim yanımda yok, o yüzden ölçemedim. Göstereyim. Bu lüferler. Herkese rastgele diyorum. Darısı başınıza inşallah. Mantarlı dip takımı, yem gene izmarit. 13 Kasım Perşembe. Geceyi 3 lüfer, 9 çinekop ile kapattım. Darısı tüm gönül dostların başına inşallah. Avınız daim iğneniz keskin olsun. Avda kullandığım takım bilgisi şunlar. Kamışım Daiwa Procaster Game 3 metre boyunda 120 gram atarlı. Makinem Okuma Ceymar 55'lik. İpim Dynamic 0.18 mm. Mantarlı dip takımı kullandım. Yem yine izmarit. 75 gram kurşun. Herkese rastgele diyorum. 14 Kasım Cuma. Bu geceyi de bir baba lüferle bitirdim. Hava patladı, mecbur avı bırakmak zorunda kaldık. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir iki karış boyunda. Darısı peşinde olan herkese inşallah. Mantarlı dip takımı, yem izmarit. Rastgele.